Merhaba arkadaşlar. Bugün eğitici cuma. Sıradaki kahramanımız Dyrroth. Her ne kadar zaten Dyrroth atlayıp tek atıyorsun desek de Dyrroth için yenilenen Dyrroth'u bir anlatmak istedim. Ve ayrıca en son güncellemelerde güçlendirme alan, biraz da mantığı değişen, çalışma mantığı değişen bir kahraman. O yüzden anlatmak istedim. Önce burada küçük bir bahsedeceğim. Sonra antrenman modunda göstereceğim. Sonra da bir oyun videosunu çekmeye çalışacağım her zamanki gibi. Pasifimiz 2 yüke kadar birikebiliyor. %50 %50. Burada zaten Dyrroth'un %50 öfkesi biriktiğinde diyor. Temel saldırı yaparak ya da becerilerinizle hasar vurarak öfke biriktirebiliyorsunuz. Öfkeniz biriktiğinde birinci ve ikinci beceriniz güçleniyor. Birinci ve ikinci becerinizin güçlenmesi sizin için çok önemli. Elinizden geldiği kadar pasiflerinizi full tutmak zorundasınız. Yani mümkünse iki pasifinizin de, yani hem birinci hem ikinci pasifinizin üzerinizde olması sizin için çok çok önemli olur. Yenilenen Dyrroth'taki en şu an önemli gelişme, kendi maksimum canının %8'i kadarı can çalıyor. Dyrroth iki temel saldırı yaptıktan sonra üçüncü temel saldırısı bir çember vuruşu oluyor ve bu çember vuruşunda maksimum canının %8'i kadar tekrar canını yeniliyor. Yani canınız ne kadar çoksa o kadar çok can çalıyorsunuz. Ayrıca rakibe yaptığınız her saldırıda becerilerinizin birinci ve ikinci becerilerinizin bekleme süreleri bir saniye düşüyor. Zaten bildiğiniz gibi çoğu Dyrroth'cu saldırmaya başlayınca saldırmayı bırakmıyor. Bunun sebebi aslında bir yandan pasifini de kullanabilmek. Çünkü siz rakibe vurdukça aslında bekleme süresi düşürüyorsunuz ve becerileriniz döndüğünde tekrar hamle yapma imkanınız oluyor. Birinci becerimiz Dyrroth bir patlama hasarı gönderiyor. Bu patlama hasarıyla rakibi yavaşlatıyorsunuz. Ancak sizin pasifiniz yoksa %25 yavaşlatıyorsunuz. Ancak pasifiniz açıkken, yani altınızdaki kırmızı yük doluyken birinci becerinizi kullanırsanız %50 yavaşlatıyorsunuz ve normal hasarınızdan %140 daha fazla hasar veriyorsunuz. Bu yüzden pasifiniz varken kullanmak becerilerinizi, özellikle birinci ve ikinci becerinizi sizin için çok daha iyi olacaktır. İkinci becerimizle bir mesafeye doğru sıçrıyoruz. Eskiden sadece rakibe çarpana kadar devam ediyorduk. Ancak şu an orman canavarları ve minyonlara da ikinci becerimizle ikinci kullanımını çarptırabiliyoruz. Bu yüzden özellikle bir rakibin yanındayken rakibi kilitleme modunuz aktifse kilitleyip o şekilde saldırırsanız ikinci becerinizin ikinci kullanımı boşa gitmemiş olur. Dyrroth becerisini ikinci kez kullandığında rakibin fiziksel savunmasını 4 saniyeliğine %40 azaltıyor. Eğer siz pasifiniz doluyken, yani altınızda kırmızı varken rakibe vurursanız %60 azaltıyor. Yani yine dediğim gibi ikinci becerinizi de, özellikle ikinci becerinizi yükünüz fullken, pasifiniz varken kullanmanız aşırı derecede önemli. Ve yine aynı şekilde burada da pasifiniz varken vurduğunuzda normal hasarınızın %150 kadarını ekstra hasar veriyor. İkinci becerinizi eğer ki pasifiniz varken vurursanız ekstradan rakibi %90 yavaşlatıyorsunuz. Yani iki yükünüz varken, iki pasif yükünüz doluyken birinci ve ikinci becerinizi vurduğunuzda rakibi %95 oranında yavaşlatmış oluyorsunuz. Yani neredeyse hareket etmesi mümkün olmuyor. Tabii bir kaçma becerisi yoksa. Geldik ultimize. Deli dehşet saçma sapan bir şekilde hasar çıkaran ultisi ve aynı zamanda engellenemez de bir ulti. Burada gördüğünüz gibi kesintiye uğratılamaz yazıyor. Kesintiye uğratabilmenizin tek yolu ulti hasarı değmeden Dyrroth'u kesmek. Dyrroth'u kesemezseniz o hasarı hiçbir şekilde durduramazsınız. O alan içerisindeyseniz o hasarı muhakkak yiyeceksiniz. Şimdi geldik antrenman modunda anlatmaya. Kahramanımızın birinci becerisi pasifimiz yokken sadece bu kadar mesafeye gidebiliyor. Ve de yol üzerindeki rakiplerimize hasar veriyoruz. Bir de pasifimizi doldurup o şekilde göstereyim. Pasifimizi doldurduğumuzda ise menzilimiz bu şekilde oluyor. Bayağı bir fark var. Bu yüzden pasifinizin üzerinizde olması çok çok önemli. Ve birinci becerinizin pasifiniz varken attığında rakibi ekstradan yavaşlatmış oluyorsunuz. Şimdi geldik ikinci becerimize. İkinci becerimizin menzili bu şekilde. Çok uzak değil ama gayet yeterli. Zaten müthiş bir hasarı olduğu için çok da mesafesinin bir önemi yok. Birinci beceriyi atıp bastığınızda burada gözükmüyor ama rakibin üzerinde bir zırh delme işareti oluyor. Gördüğünüz gibi rakibin üzerindeki kalkan işareti kırılmış durumda. Ama az önce pasifim olmadan vurduğum için %40 pasifini düşürdüm sadece. Ancak bu şekilde pasifim varken vurduğumda onun kalkanını %60'a kadar kırmış oluyorum. Şimdi geldik ultimize. Ultimiz ne olursa olsun engellenemiyor. Bizi zıplatması, bizi havaya savurması, bizi sersemletme uygulaması hiçbir şey değiştirmiyor. O ulti hasarı gidiyor. Evet, biz havaya savurmadan etkileniyoruz ama yine de ulti hasarımızı rahatlıkla vuruyoruz. Onunla ilgili herhangi bir eksiklik yaşamıyoruz. Şimdi geldik pasifimizi anlatmaya. Kahramanın pasifi gerçekten çok çok önemli. Pasifinin sürekli üstünde olması gerekiyor. Pasifinizi doldurmak için isterseniz rakibe beceriyle vurun, isterseniz temel saldırıyla vurun. Gördüğünüz gibi altta kırmızı pasifiniz birikiyor. Mümkün olduğu kadar her iki pasifinizin de üzerinizde dolu bulunmasına dikkat edin. En kötü ihtimalle biri üzerinizde kalsın ve siz zaten vurmaya devam ettiğinizde ki rakibe saldırdığınızda da ikinci pasifiniz direkt olarak birikiyor. Çok uzun sürmüyor becerilerle vurduğunuzda. Temel saldırıyla biraz uzun sürüyor ama beceriyle vurduğunuzda o kadar uzun sürmüyor pasifinizi biriktirmeniz. Her iki pasifinizi de biriktirdiğinizde zaten birinci ve ikinci becerilerin üzerinde bir alev işareti oluyor gördüğünüz gibi. Becerileriniz ekstra gelişmiş oluyor. Şimdi geldik can çalmasına. Şu anda bizim canımız 5800. Yani biz rakibe 3. vuruşumuzda 500'e yakın bir can çalmış oluyoruz. Sizin canınız ne kadar çoksa, yani ne kadar yüksek cana sahipseniz kahraman o kadar fazla can çalıyor. Şu an canımız 10.000, yani 3. temel vuruşumuzda 800'e yakın can çalıyoruz. 10.000 canın 800 küsür can çalıyoruz. %8'i kadar can çalıyoruz çünkü her seferinde. Kahramanla ilgili söylemek istediğim şey, evet eskiden full saldırı yapıyorduk, atladığımıza tek atıyorduk. Ancak şu an çalışma mantığı değişti kahramanın. Çalışma mantığı değişmişken de yine aynı şekilde full saldırı kasılmasını doğru bulmuyorum. Şu an iki saldırı, iki saldırıdan sonra da full savunma çıkılmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü kahramanın mantığı can çalmaya çevrildi. Evet, full saldırı kastığınızda hala tek atılıyor. Çünkü hasarı ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Hala deli gibi hasar vuruyor. Bir de son olarak söylemek istediğim, koridora giderken eğer koridorda oynuyorsanız, yani alt koridor ya da üst koridor hiç fark etmez. Ormancınızın nerede olduğu da fark etmez. Alt koridorda XP oynuyorsanız eğer koridora geldiğinizde ilk olarak ikinci becerinizi açmanız daha önemli olur sizin için. İkinci beceriyle zaten herhangi bir orman canavarına vurup 3 temel vuruş yaptıktan sonra pasifiniz fulleniyor. Bir pasif biriktirmiş oluyorsunuz ve koridora pasifle gitmiş oluyorsunuz. Zaman kaybetmiyorsunuz, minyon da kaybetmiyorsunuz. Ben oynadığımda öyle yapıyorum. Size de tavsiyem odur. Hatta en son attığım Dyrroth videosunda söylemiştim. Yanlış başladım, birinci beceriyi açtım demiştim. İkinci beceriyle geldiğinizde rakibe ilk agresif hamleyi siz yaparsanız zaten onun %60 zırhını kırdığınız için, bir savaşçı olduğunu varsayarsak %60 zırhını kırdığınız için ve temel saldırılarla da siz can çalabildiğiniz için ekstra avantajlı oluyorsunuz ve dakika 1'de düşürme gibi bir imkanınız oluyor. Koridorda birçok kahramanı rahatlıkla esse de maalesef çok güzel tokat yediği bazı kahramanlar da var. Her ne kadar kahraman güçlü olsa da her kahramanı dikkatli oynamanız gerekiyor. Özellikle koridorda oynuyorsanız. Evet, anlatım bu kadar. Aklıma gelen farklı bir özelliği yok. Bir de şeyi söyleyeyim ben son olarak. Duvardan geçebiliyorsunuz ikinci beceriyle. Bazı kahramanlarda duvardan geçme olmadığı için ikinci becerinin duvardan geçtiğini bilmek önemli olabilir diye düşündüm. Onu da belirtmiş olayım. Eğitim videosu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi oyuna geçelim. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Aldım geldim arkadaşlar Dyrroth'u. Maalesef Dyrroth'un videosunu çekmek gerçekten aşırı derecede zor oluyor. Çünkü yani bırakın oyun kazanma potansiyelini, kahraman koridorda bile çok rahat ezilebiliyor. Çok rahat counterlanabiliyor. Şimdi de Silvan'la aldılar. 4 büyücü yaptılar. En azından bu işime gelir diyerekten düşünüyorum. Şöyle bir agresifimizi yaptık. O da yaptı, başladı. Çimene bizden önce girmiş tabii ki. Can yenilemesini kullandı. Kullansın. Tamam. Sen agresif oynamayacaksan ben de oynamam kanka sana.
Az önce rakibimi aldılar Dyrroth'u. <laughs> Dedim şaka yapıyorsunuz herhalde. Ben zaten videoyu nasıl yetiştireceğim diye düşünüyorum. Sizin yaptığınıza bak falan. Oynayamadı zaten. Çünkü gerçekten kahramanı oynamak çok zor. Ne yapıyorsunuz kanka? Senin ne işin var? Yani sen tek kaldın yalnız, onu söyleyeyim ben sana. Arkası varmış. Kanka geldin mi? Vur be. Tamam, onu aldıysak yeter. Tabii ki full savunmaya gideceğim ben. Yani hiç ikinci falan da almayı düşünmüyorum. Midas alacağım. Sonra full savunmadan devam edeceğim. Karina 2 kill ile başladı. Bir de Gökkıran'a gidiyor bu arkadaş. Mürsel'le girdik bu arada. Ona yazıyormuş ne yapıyorsun diye. Şu pasifi bir biriktireydik iyiydi. Vurmasın kafamıza ya. Çok vuruyor bu da. Silvan'la aşırı derecede fazla vuruyor gerçekten. Mia başladıysa böyle kill almaya biz bayağı sıkıntıya gireceğim lan. Karina kill almaya başladıysa diyecektim, kesti Mürsel. Sağ olsun. Şimdi bekliyorum. Silvan'la çıktı. Geliyor. Becerisini kullandı. Tamam. Hadi be hocam. Hadi be ikinci skill. Tamam, çok güzel. Aslında ikinci becerisine bastığında taşı bassam çok daha iyi olurdu. Bu kadar çok can kaybetmezdim. Ama dedim biraz aceleci davranayım. Keserim zaten. Yani çok güzel can çalıyor. Gerçekten base'e gitmesine gerek kalmıyor artık <laughs> kahramanın neredeyse. Hadi be. Üf. Kanka öldün mü sen? Sana doğru geliyorum. Tamam. Karina gelir sonra doğru hasar gitsin dedim de gelmedi. Hylos'a da değmedi hasarım. Silvan da burada kanka. Buna az bir dikkat. Gördüğün gibi. Böyle bir canımızı çalalım. Kanka vurun be. Kanka vur be. Şuna vur, şuna vur, ölmeyeyim. Tamam. Kanka vallahi hepimiz buradayız diye agresif yaptım ama Farşa gitmiş mi direkt? Neyse öldük. En iyi oyunum bu. En iyi oyun başlangıcım bu. 2-2-2. Emin olabilirsiniz gerçekten. <laughs> Onun dışında çok kötü yani. Bütün maçlar kötü geçiyor. Zaten çok fazla kazanma potansiyeli olan bir kahraman değil cidden. Ben de hani en çok tercih edilen kahramanlar arasındaydı ve en son güncellemede buff alan kahramanlar arasındaydı. O yüzden anlatıyorum. Yoksa çok da tavsiye ettiğim bir kahraman değil benim Dyrroth. Kanka sen ne yapıyorsun burada?
Hilda mı rap? Ciddi misin Mia? Bu arada Mia gitti. Sırf koridorumda zorlanmayayım diye Melisa'yı banladı. Şimdi gelmiş bize Hilda rap diyor. Kral önce bir özel ban atmayı bıraksan. Ciddi misin ya? Adam kaçmak için attı ultisini. Ben de sırf ikinci becerisi bozulsun diye attım. Tamam, Midas bitti. Ver abi sen bana hiç. Hiç saldırıyla işim yok bu maç. Full tanklıyorum. Karina'nın iyi bari yükü çok birikmemiş. Kanka gelsene bir ya. Sen gelmiyorsun. Bak taşım olmadığı halde gel diyorum bak. Yok gelmiyor. Biz de vakit kaybetmeyelim o zaman. Orta koridora gidelim. Orta koridora ganklemeye çalışalım. Tamam. Sen kanka pusucu bir arkadaş çıktın sen. Sen böyle sürekli pusacak mısın? Gelme. Gelme. Tek başımayım orada. Tamam tutturamadın. Tamam. Buraya bir taş. Buraya bir taş koydum. Buraya devam ettik kanka. Bunları aldık biz. Tamam çok güzel. Süper. Ay güzel oldu. Kanka siz alırsınız bence zaten rahatlıkla orada. Rakipte kimse yok. Şu minyonu itelim bir an önce. Tamam. Full, yani rakibin bu kadar büyücü olduğu bir maçta gerçekten saldırı kasmak çok da akıl kârı değil bence. Savunma kasarak da çok rahat kazanabiliyorsunuz ki zaten kahramanın da mantığı değiştiği için. Ah be ama, ah be ama ben onu beklemiyordum. Kanka keser miyiz bunları? Tamam kestik, süper. Çok güzel oldu. Hilda'yı görmedim. Bizim Mürsel yetişti sağ olsun. <laughs> Mürsel'in eline koluna sağlık. <laughs> Vallahi yetişmesen ölecektim. Silvan'da niye rap kanka? Siz 5 tane büyücü yaptınız resmen. Bilmem farkında mısınız ama. Yok şu hıza bak. Kaçan nasıl kaçıyor ya? Tamam kanka dur. Kanka dur, pasif yok. Pasif yokken saldırmak çok da iyi değil. Dur saldırı değil. Sen sat bunu, ver bana Athena'yı falan. Daha ben durun siz. Ben Athena'da alacağım. Daha gideceğim ben lanetli miğfer alacağım. Kanka oraya ben sadece görüş attım ama ufaktan sana yardım olsun diye. Sen saldırdın güzel. Kanka ben de büyük biriktireydim.
Yüksüz dolanışıyoruz ya. İyi bari Mia en azından <laughs> fidlemiyor. Bir tek girer bana ulti atar, ben ölürüm. Benim canım az diye. O yüzden hiç orayı denemeyelim bile. Hadi bakalım. Bu cümbüşte kim kime kim dumdum ama. Vallahi biz geri düştük. Biz azmışız burada. Mia toplar mı? Güzel, tamam. Bir kesti, bitti. Yeter. Biz orada niye o kadar eksik kaldık ya? Gayet güzeldik halbuki içeride. Bir tane Midas alma kanka, tamam mı Osman Reis? Sakın ha, Midas'la falan bir işin yok. Dur. Yani zaten takım savaşlarında çok da etkili olan bir kahraman değil. Rakibin saldırı hızını %1 kazandırır. Fazladan %1 saldırı hızı kazandırır. Aa, Silvanna ile doğru bunların şeyi vardı. Kanka niye söylüyorsun öyle infolar, bilgiler verme onlara. Alıyorlar boyuta, bambaşka bir boyuta getiriyorlar. Kanka pasif yok diye gelmedim. Ama sen çok güzel darladın. Şimdi pasifi masifi umursamayacağız. Buraya gireceğiz hocam biz. Tamam, bu öldü her türlü. Devamı var mı? Silvanna burada. Kanka o değil bence, Silvanna. Onlar oradan Lord'a geçmesinler. Helal lan Mia. Vallahi ikisini birden kesti ha. Hiç beklemediğim bir performans. Kanka Silvanna'yı görelim. Silvanna burada mı? Evet burada. Ah be. Taş bomboş gitti. Kötü oynadım. Direkt atayım dedim de olmadı. Biz takımı destekleyelim. Bu kadar tank kasmışken geride oynamak olmaz. Adam tek başına Lord almaya çalışıyor ya. Mia şimdi kaotik, üstüne bir de korkunç silah yapar, bence müthiş olur. <laughs> Karina buralarda. Çıktım kanka. Silvanna'yı görmedim. Orman alalım madem. Kanka bunun arkası kalabalık baya.
Ulti bari gideydi ya. İşte az önce bahsettiğim ultiyi durdurmanın tek yolu öldürmek. Karina'dan çok fazla hasar yiyorum. Athena daha bitmedi. Athena bitse biraz işime yarar. <laughs> Ya oyun bitirmeye gidiyor galiba. Bitir de kurtulalım ya. Dyrroth videosu çekmek beni aşırı yordu. 5. ya da 6. deneme bu. Yani ben erken almak zorunda kaldım. Erken alınca direkt counter pick çektiler. Bir tane maçta zaten hiç alamadım. Doğa rüzgarı almadıysan işin biraz zor diyecektim ama vallahi onu da kesti adam ya. Ben ne desem adam tersini yapıyor. Bir şekilde alıyor orayı yani. Ama yine bitmedi tabii oyun. Pasifimizi biriktirelim. Bir bakalım. Geliyorum kanka. Görüş vereceğim ama oraya gelirken. Kanka orada oynamak bir tık sakıncalı. Çık kanka. Burada tek başımızdayız. Madem çıkamıyoruz o zaman saldır. <laughs> Bu kahramanla çıkmak cidden çok zor ya. Çok güzel can çalıyor ama maalesef çıkamıyor kahraman. 7-5 oldu. 5 kere öldük yani. O ne güzel başlamıştık halbuki. Ama kazanırsak bu maçı atmam gerekecek. Çünkü yetişmeyecek bile şu an büyük ihtimalle. Yine 7.30 gibi falan atmak zorunda kalacağım videoyu. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum ya. Nasıl ölüyorum? Peki ben bu kadar bu sefer de şey ölmüşüz. Yani tek savunma almadığım kahraman o. Onu ölmüşüz tabii ki. Ultisini de kullandı ama sen öldün. Mia ne yapıyor? Mia pusmuş bekliyor. Kral suikastçı oynuyor. Durun. Mia, Silvanna tek yedi bu arada. Ya, temel vuruş kahramanları bu yüzden çok önemli. Nerf yemesi gerekiyor. Kanka ben de çıkamayacağım için girdim ya. Ben de dedim zaten çıkamayız. Bir de üstüne gider kahin yaparsam şimdi ben bunun. Müthiş olur bu arada. Hem can çalmam fullenir. 7-5'e düştük. Gümüş alacağız galiba ama bakalım. <laughs> Kanka dur gözünü seveyim.
Tamam. Burada öldük ama değil mi? Öldük tabii. Abi bu sefer de başladı adam oynamaya. Mia tam bir suikastçı gibi oynuyorsun da kanka işte tam bir suikastçı gibi de oynamaman gerekiyor. 12-5. İyisin, hoşsun. Okey. Çok öldük. Bu nedir? 8 ölüm, 6 ölüm ya. 8 kill 6 ölüm. Ama Dyrroth'la gerçekten yani ne kadar can çalarsa çalsın. Şu an hasarlar o kadar absürt durumda ki. Rakibin hasarı. Ne yaparsanız yapın mümkün değil yani. Hadi be Mia. Yok, onu kesemez ki. Şaka yapıyorsun. 80 yükü varmış bu arada bu adamın. İstediğiniz kadar savunma kasın maalesef. Bekleyin beni kanka. Seni beklemek gibi bir lüksümüz olacak mı bilmiyorum. Çünkü bu bir lüks. Silvan atladı tekledi hocam. Benim pasif yok ama. Kanka çok hızlı ya açar. Yetişemiyoruz. Buraya geliyorlar bir de. Pasif falan da yoktu. Hiç vurduk ama kaçırdık sadece. Hadi. Yok. Nerede? Hiçbir işe yaramıyor ki. Bizim Elkurt da orta koridoru tutmaya çalışıyor. Mia'mız tek mi yedi orada? Şaka yapıyorsun. Of, yine kaybettik. Vallahi çıldıracağım ya. Sabahtan beri gerçekten şu videoyu çekmeye çalışmaktan çok yoruldum. O yüzden bu videoyu atacağım. Çok öldüm. Çok kötü oynadım. Ama yapacak bir şey yok yani. Yoksa videoya yetişmeyecek. Dursun işte. Dyrroth oynamayın hani. Dyrroth'la ilgili söyleyeceğim son şey bu olacak galiba. Oynamayın arkadaşlar. Gerçekten. Kazanmak çok zor Dyrroth'la. Eğer bir anda öne geçmiyorsanız kazanamazsınız. Kazanamıyorsunuz yani. Olmuyor. Öyle bir şey yok yani. Çok zor gerçekten. Yani adam Karina'ya Gökkıran'ı aldı. 80 yükün altına düşmedi yani. Helal olsun. Şöyle bir hasarımızı da gösterelim. %21 de hasar vermişim bu arada. İkinci en çok hasar bende. Allah Allah, hayret, korkunç silah almamış. Midas almış. İyi bari, güzel, tamam. Yani %26'da tanklamışım. İkinci en çok tanklayan da benim. Yani yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.